Merhaba arkadaşlar, ben size bugün Dream League Soccer'da hile göstereceğim. APK değil. Arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz kolayca APK olmadığını göstererek. Öncelikle bir programa ihtiyacımız var. Programın adı Lucky Patcher. Burada gördüğünüz sağ üstte. Programı açalım. Buradan Dream League'i buluyorum. Basılı tutuyorum. Basılı tuttuktan sonra satın alma ve lisans yamaları yazıyor. Ona basıyorum. Uygula diyoruz. Bu biraz uzun sürebilir. Bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla hileli oyun gelecek. APK olmadan. Abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Şimdi bitti sayılır. Evet, gördüğünüz gibi %28 şansımız var diyor. Siz ona bakmayın. Aç deyin. Bu çoğu oyunda olabiliyor bu hile. Bu program sayesinde. <clears throat> Hesap. Gördüğünüz gibi açıldı. Yukarıdaki para işaretine basalım. Burada evet diyoruz. Evet dediğimizde başka bir şeye basmayın. Para dolsun. Para doldu. Buradan artık istediğiniz kadar böyle evet deyip alabilirsiniz. Mesela ben böyle yere bastım. Geldi para. Şimdi istediğiniz transfer, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Şimdi mesela şu sürprizi alalım.
Böyle istediğiniz kadar. Ya da stadyumu geliştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi her şeyi alabilirsiniz. Artık para sizin. Arkadaşlarınız demiştir size. Sen kesin hile falan filan. Hile demeyin de para çektim falan deyin. Çünkü APK değil, sınırsız para yok gördüğünüz gibi. Ya da mesela arkadaşınızı kandıracaksınız. Kandıracağınızda mesela buraya basarsın. Buradan 1000 ya da 2500 para alırsın. Yeni oyuncu aldım falan dersin ya da alıyorum deyip gösterirsiniz. O size kalmış bir şey. Ya da istediğiniz kadar para alın. Oyuncu gelişimi falan, bunları her şeyi fullleyebilirsiniz. Mesela buna basıyorum. Fuller. Ben size bir tane taktik vereyim. Bu taktikte maça giriyorsunuz. Biraz uzun sürüyor ama maç başladığı gibi buradan oyundan çık deyip hükmen kaybediyorsunuz. Her böyle yaptığınızda paranız da var. Oyuncuyu geliştirebiliyorsunuz. Ben mesela şimdi 3 tane geliştirdim. Daha fazla geliştiremiyorum. Girdim maça. Hükmen yenik çıktım. Hükmen yenik çıktığında 3 tane daha hak geliyor. Böyle oyuncuların hepsini 100 yapın. Öyle başlayın oyuna. Tavsiye ederim. Daha önce yapmıştım. Bugünkü videomda sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.